Dostlarım selamünaleyküm. Yine bugün yedi yüz yetmiş yedideyiz efendim. F on'la beraberiz. Kaan'ın F on'u hatırlarsınız. Bir önceki sefer yedi yüz yetmiş yedide müsait olmadığı için başka bir yerde bakımını yapmıştık. Ama şimdi bayağı bir girişeceğiz yani. Evet Kaan'cığım gel bakayım dostum.
<laughs> Ne oluyor lan?
Neyimiz var arabada? Ne şikayetimiz var? Anlat bakayım bize.
Arabada ne şikayetimiz var? Ee, motor neydi? Dur baştan başlasana ya. <laughs>
Ben anlatayım. Şöyle araba periyodik bakım yapacağız. Bunun dışında kürbütör kapağının etrafında yağ kaçakları gördük. Ya kürbütör kapak contasında ya da kürbütör kapağının kendisinde bir problem var. Bunları değiştireceğiz büyük ihtimalle. Bakacağız şimdi. Onun dışında V, V kayışı değişecek. Motor kulakları ve şanzıman kulakları değişecek. Şimdi bunların hepsini gösteriyor olacağız size. Hadi bakalım. Başlayalım. Anlat abi. Motor kulaklarımız burada.
Bu markayı tercih ettik çünkü orijinal kutusundan ya Cortego ya da Lemförder'in ürettiği motor takozları çıkıyor. Zaten üstünde göreceksiniz.
Abi ne kadar <laughs> büyük.
Ondan sonra
Aa, aa çok hafif ama.
hafif tabi alüminyum.
Bayağı hafif.
Burada bir yağ odası var. Anlatacağız hepsini.
Motorumuza bunu attık dostlar size hazırlarken videoyu. Angel Flash'ı attık. Klima ayrıcı koku temizleyici. Tamam, kenara koyduk.
Evet.
Koyacağımız mot- motor yağımız motul beş otuz.
En iyisi değil ama idare edecek bizi, gayet güzel de sonuçlar elde ettiğimiz bir yağlardan şu an.
Tamam. Tamam. Şükürler olsun mobil birden vazgeçtik.
Fren hidrolik sıvısı.
Ha, iki litre mi alacak bu? Takribi.
Biz bir tane yedek indirdik. üç tanesi yetiyor.
Tamam.
iki yılda bir olduğu için tam değeri yakalamamayız için ya dört ya da üç tane kullanacağız.
Tabii. Şimdi yani ölçümünü yapacağız arkadaşlarım. Ona göre değiştireceğiz. Belki değiştirmeyi de biliriz.
Tabii ki.
Bilmiyoruz. Bakacağız. Onun dışında cam suyumuz var zaten burada. Bu da şimdilik kürbütör kapak contamız.
Evet.
İnşallah bunu çözeriz. Çözemezsek kürbütör kapağını değiştireceğiz. Ondan sonra şimdi arabamız yüz kaç bindi?
yüz on bin.
yüz on bin olduğu için yıllık yıllık bakımı da burada ve aynı zamanda bujileri de değişecek.
Burada şurada.
Double platinum aldık.
Double Platinum Bosch serisi kullanıyoruz.
V kayışımız da boş olacak. O da değişecek.
Ona da Bosch tercih ettik.
Polen filtremiz filtronu aldık. Hava filtresi zaten ismi.
Sesi Bosch tercih ettik.
Okey top. Bir de şu an burada eksik görüyorum. Ne, ne eksik? Şanzıman kulağı eksik. O da gelecek bir şey oldu demiş.
Yolda.
Şimdi aracımızın işlemlerine başlayalım arkadaşlarım. Daha sonra da zaten o parçaların hepsini gö- gösteriyor olacağız size. Oo, temizlik mi? Neyse biz de sanayi işi. Şeker sağlığa zararlı ama bir tane atıyoruz arkadaşlar. Sanayi çayımızı da içelim. Özgür abi teşekkürler.
Afiyet olsun.
Fren hidrolik sıvısı kalitesini ölçüyoruz. İçinde ne kadar su var? Eğer orta seviye yüzde bir yüzde iki arasında bir nem varsa okey. yüzde üç ile yüzde dört oranında varsa değiştir diyecek.
Değişecek. iki bin on dört model değil mi Kaan? Hiç değişti mi fren hidroliği daha önce?
Hiç değişmedi.
Hiç değişmedi. Şimdi ölçelim abi bakalım.
Çok basit. Şurada bir kapağımız var.
Tamam.
Şöyle şunu açıyoruz. Fren hidrolik sıvısı dolum kapağı. Fabrikanın kapattığı şekilde duruyor.
on bir yıldır açılmadığı için arkadaşlarım biraz sıkışmış durumda orası.
Evet, şöyle gösteririm.
Bu cihazı bayağı bir temizledin sen balık spreyiyle.
Tabii yıkadım. Yanlış ölçüm yapmasın diye.
Yıkadın komple.
Temas ettik. Şu an burada gördüğümüze göre yüzde bir yüzde iki nem oranına sahip. Otomobil deniz kıyısında olduğu halde henüz hala fren hidroliğini değiştirin demiyor.
Ama biz değiştirelim mi?
O Kaan karar versin. Değiştirin demiyor. Değiştireyim mi?
Ustam ne diyorsa o.
Ben her zaman değiştirmekten yanayım.
on bir sene olmuş çünkü.
Fabrika çünkü bedavaya değiştir demez.
Fren hidroliği kötü durumda değil. Geçen bakımda hatırlarsın aynı muhabbeti yapmıştık, değiştirmemiştik ama on bir yıl geçmiş, bence değiştirelim abi. Güvenlik ya.
Aynen değiştirelim.
Şimdi bakımdan önce arkadaşlarım önce kürbütör kapağının contasını değiştirmeye karar verdik.
Şunu sökelim bari.
Şimdi şurada göreceksiniz çok fazla yağ böyle kaçak var.
Bayağı kaçak.
Aşağıya doğru iniyor böyle göreceğiniz. Turbonun üstüne doğru geliyor. Islatıyor etrafı. Kaan'ın şikayetlerinden bir tanesi aşırı derece duman. Bakın arkadan da gelmiş. Şurayı görebiliyorsanız size.
Umarım görüyorsunuz ama evet arkada da arkadaşlarım bayağı bir yağ kaçağımız var.
Motorun arka ortaya doğru eğik olmasından dolayı oraya akıyor. Oradan da egzozun üstüne, egzozun üstünden buharlaşarak içeriye kötü koku getiriyor. Kaan da ben duman geliyor arabanın içine diye şikayet ediyordu. Biz de kontrol ettiğimizde yağ kaçırdığını gördük. O kürbütör kapağını sökeceğiz. Eğer çatlak yoksa contasını değiştirip toplayacağız. Her şey güzel.
Eğer çatlak varsa işlemimiz yarım kalacak.
Yok, kapak var. Hemen onu indireceğiz, takacağız. Ben burayı indirmedim.
Ha okey var, tamam tamam.
Aynen.
En kötü ihtimalle kürbütör kapağı değişecek. Yani işlemimize devam edebiliriz, süper.
Aynen kültür bu. Aynen öyle. Burada da ufak bir terleme var ama bu terlemenin anormal olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bunu görmüştüm.
Tamam.
Buna bir şey yapmayacağım. Takip edeceğim.
Ama bunların hepsi tem...
Bu motor daha önce yıkanmamış, temizlenmemiş, kötü, yani kötü bir sıvı sıkılmış, parlatmak adına bir şeyler yapılmış da olabilir.
Ha onu diyeceğim. Temizleyeceğiz.
Ee, biz arabayı temizleyip en son Kaan'a vereceğiz. on, yani on ya da on beş gün sonra tekrar kontrole gelecek. O zaman kaçaklardan emin olacağız.
Bir kontrol edeceğiz var mı? Evet.
Ondan sonra yolumuz açık. Kutuyu sökeceğiz.
Şimdi bobinleri aldık. Şu an söktüğümüz ne?
Basınçlı yakıt hattının olduğu yeri söküyoruz şu an. Yakıt boruları tek parça. Şuraya rekorlu. Bunu çıkarmadan kürbütörü çıkarmayız. O yüzden zarar görmesin diye sökeceğiz.
Enjektörün olduğu yer sökülüyor mu?
Enjektörün olduğu yer sökülmeye gerek yok. Ama rekorlarını sökeceğim şuradan.
Tamam.
Buradan bunları sökünce bu bütün haline gelecek.
Harika.
Bu şuradaki hattaki dört tane şey otomatik olarak çıkmış olacak.
Takribi sadece bu işlemi yapmak ne kadar zamanımız oluyor?
Şu kürbütör kapağının değişim süresi iki buçuk saat. Hedef süre o. iki buçuk saatten fazla sürecek bizimki. Çünkü temizlikleri, titizliğimiz.
O yüzden daha uzun sürüyor.
Evet, biraz daha fazla sürecek.
Yine çok pis değil motor. Benimki leş gibiydi abi ilk aldığımızda.
Kaan, Kaan'ın dört on sekiz değil mi?
Yok üç on sekizde F otuz.
Şey üç on sekiz, üç on sekizde daha fazla yağ kaçağı vardı.
Da bunun hiç yağ kaçağı yok. Bu terleme gibi bir şey bundaki.
Bundaki yani yeni başlamış da olabilir.
Göreceğiz.
Çünkü bu araç bayağı bir uzun süre kullanılmamış. Ailenin bir ikinci ya da üçüncü arabası değil mi?
Evet.
Evet evet.
O yüzden araba durmuş. Kaan'ın kullanmaya başlamasıyla şikayet oluştu.
Evet.
Muhtemelen çürüme ihtimali var contanın. Yağın değişim periyotları aklanmış da olabilir.
Abi bir şey söyleyeyim. Ben şu an kayışı görüyorum. Oha, çok kötü durumda kayış.
He, değiştireceğiz. Yani yüz binlik bir kayış o. Normalde altmış binde değiştiriyoruz biz bunu.
Oo.
Ama evet.
Çok kötü durumda ama gözükmüyor. Arkadaşlar bunu sökünce gö- gösterebileceğim size. Kapağını söktük dostlarım. Temizliği kontrol yapacağız. Ondan sonra da eğer kapağın kendisinde problem yoksa contaları setini değiştirip tekrar takacağız. Mesela bizim B kırk yediye göre bunun zinciri N yirminin önde olduğu için kontrol edebiliyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim. Hafif biraz boşluğumuz var ama çok kötü durumda değil. Tarakları falan da fena değil.
İşte keşke bizim B kırk yedilerin de böyle önde olsa. Şanzımanla motor bloğunun arasında kalıyor. Öyle olduğu için de kontrol edemiyoruz. Mecburen zincir seti zamanı indirip değiştirmek gerekiyor. Ne kadar bu zincir seti ve dişleri değiştirmeyi geciktirirseniz şu, şu gördüğünüz boşluk çok daha fazla oluyor arkadaşlarım. E bu da dişli atlaması, bu da sente atlaması demek. Bu da ciddi problem. O yüzden zamanını değiştirmek lazım. Ama şu anda yani gördüğümüz kadarıyla bizim motorun durumu gayet iyi durumda. Kürbütör kapağını temizledik dostlarım. O yüzden bir problemimiz yok ve yeni contalarımızı takacağız.
Ne kadar yapar?
Dostlarım şimdi kürbütör kapağının contalarını değiştirdik. Fakat evet abi.
Bu vakum pompasının geçtiği eksantrik villantasına oturduğu ara keçe.
Ve bunu ellediğimizde beton gibi olduğunu <laughs> fark ettik. O yüzden hemen gittik.
Evet.
Bunun da aldık contasını.
Çıktı.
Çıktı ve bayağı sertleşmiş.
Gösterelim.
Gösterelim eski yeni.
Şöyle bastıramıyorsun.
Ama buna.
Bu neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Dandik yağ kullanmaktan kaynaklanıyor.
E, Mobil bir kullanıyordu.
Dandik. Şöyle temizleyeceğiz.
Oh.
Neşter.
<laughs> O senin cinsel seks gresleri ol- <laughs> oluyor ya, ondan lazım.
Makas. Dres.
O da sıkmayacağım mı?
Hayır. Kuru kuru.
Ha, kuru kuruya mı?
Hı.
Buyurun.
Canı yanmaz mı usta?
<laughs> Oğlum senin gibi adamdan böyle bir şey çıkmamalısın.
Söyledim.
Abi bak burada çatlamış ya.
Hani. Aa. Amca.
<laughs> Abi güzel oynayamadın ya. Kaan'a bir kalp krizi geçirseydik. Ha Kaan'cığım?
Yok, ne geçireceğim kalbimi?
Yağımızı boşalttık. Yeni... Ha.
O çakma yağı boşaltın.
Ama şey, bunu değiştireceksin değil mi? Sapayı. Yenisi mi o? Sağdaki kulağı aldık.
Oturup zırıltı yaptıran sebep bak buradaki yastığa dayıyor. Yani bu bastırıyor aşağı doğru.
Tamam.
En son braket dediğimiz parça, yani motorun gövdesine bağladığımız ara kulak braket buraya oturuyor.
Şu mu?
Evet, o buraya oturuyor. Bak onda izi vardır. Bak gördün mü?
Ha evet, iz var zaten, evet.
Bu böyle buraya oturduğu için, şuraya temas ettiğinde motorun ağırlığını taşıyamadığı için vibrasyon yapıyor. Bu arkadaş var ya bak şu gözlüklü.
Ha şimdi onu yapmayacağız.
Çek onda fotoğrafını. Ha, bu da şikayet ediyor abi. Şimdi bak aralarındaki farkı görüyor musun? Bak şimdi bak.
Oha! Bu bayağı gömülmüş içine. Burada bir parmak yukarıda.
Evet. Ezilmiş yani bu.
Orijinaliyle bunu kıyaslar mısın abi? Bak mesela uzat üretim tarihinden beri değişmemiş. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Etiketleri bile aynı abi.
Bak on dokuz sıfır dokuz iki bin on dört üretimi arabanın çıkış yılıyla aynı.
Görüyor musun? Evet. Bak şimdi.
Yani bu on bir yıldır
Aradaki tek fark B M W logosu yok.
o kadar.
Yenisini takarken daha çok zorlanacak. Çünkü uzun ya.
Ha tabii.
Ne bize bedavaya bir şey değil. Al oğlum sigara söndürsün işte.
Harika.
Şanzıman takozu arka kulağı. Evet, benim arabanınkinden farklı.
Bir tık.
Evet, çalıştığımız alan o kadar dar ki mecburen kelepçemizden bir su kaçağımız var. Hatta akıyor şu an. Söktük, bunun kelepçesi de değişecek. Dostlar bu iki parça şu gördüğünüz o kadar pahalı ki biz de mecburen dibinden çatlak olmadığı için sadece kelepçeden kaçırdığı için kelepçeyi genişletip yeniledik. F on'umuzdan çıkan bujilerin hali.
Şimdi bujilerin bak bu orijinallerinden de aslında boş çıkıyor. Bunların buradan çıktığını görmemiştim daha önce. Bunlar yanmış. Kaçırmış yani. Bir şekilde sökülmüş takılmış olabilir veya kontrol maksatlı vesaire. Ama bunun pulu nerede acaba?
Üstüne kalmasın pul.
Arabanın
Tekrar söküp bakın. Evet baksana abi, tırnakları da gitmiş.
tırnaklar falan bitmiş. Pul çıkmıyor bak gördüğünüz gibi. Ben buradan çıkaramam bunu.
Bir de abi şu an bu bujiler değiştiği için arabanın çalışması da çok güzel. Sesi de değişecek yani.
Tabii iyi olur.
Performansı da değişecek.
Yani yapı itibariyle aynı buji birebir. Sadece üstüne B M W yazmıyor. Elektrotun ne kadar bittiğini gör diye söylüyorum.
Şuna gerek yok. Bak gösteriyorum şu an detaylı. Evet. Bayağı bitik. Kayışın hali size bahsetmiştim ya, acayip kötü durumda. Abi içini gösterir misin?
Bak şimdi bu sırtı.
Öf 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 öf, kırık kırık. Bu kopsa ne olacak?
Dinozor. Yok bir şey olmaz, hani sağa sola kamçı hareketi yapmazsa, hani bu koptuğu an masum bir şekilde kalırsa sıkıntı yok.
Evet ama kalmazsa problem. Şimdi fren hidroliğine geçtik.
Evet abi.
Bağlandı buraya. Akıyor yavaş yavaş.
Sana yardım edeyim mi?
Oo, antifrizlerimizi de koyuyoruz. Ne kaldı şimdi?
Bitti.
Bitirdik arabayı. Petek temizliğini yaptık. Bütün filtrelerimizi değiştirdik. Yağımızı koyduk.
Kalorifer peteğinin tıkanmaması için antifrizi iki senede bir değiştirin.
Bak duydunuz, çok önemli bilgi. Peteklerin tıkanmaması için antifrizleri iki senede bir en geç değiştirmemiz gerekiyor.
Değiştirin.
Ve bu arabada gerçekten tamamen su vardı içerisinde.
Kan kontağı aç.
Aracımızı bağladık.
Bas bas kaçırmasın.
Hava tahliye cıvatası diye geçiyor.
Abi sayfalarca arıza var ya.
Akü bitmiş. Akü bitmiş.
Aküyü taktırdım yenisini.
B M W mark.
Ne yapıyoruz? Siliyor muyuz abi şu an hataları?
Evet, arıza kayıtlarını temizleyeceğim, bilgin olsun diyor.
Şimdi de sıfırlayalım bakımı.
Önce su şu havasını alalım.
Şu an devam ediyor.
Pompanın çalışması durdu mu? Devam mı? O zaman çalıştıralım Kaan'cığım arabayı.
Çekilin, çekilin.
Onu niye değiştiriyoruz?
Kırılıyor abi. Abi tecrübe edindim abi. Bunu değiştirmezsem müşteri yolda kalıyor. <laughs> Vallahi bak.
Vallahi hadi ya.
Oradan yağ su, antifrizi su kaçıyor. İki defa yola gittim. Bozuk parası olan varsa versin.
Bu ne?
Su geldi kayışa. Yeni kayış değdi. Kalorifer silahı mı aldın?
En sıcak.
Evet.
Üflemeye sıcağı aldın mı? Ne, üf, üflediğim full.
Evet.
İşeme var mı?
Var o.
Sürekli sabit mi?
Evet.
E, Güzel. Bu iyi bir şey.
Yani bu, bunu yaptığımız şey prosedür, elektrik ısı pompası var.
Tamam.
Elektrik ısı pompasından hava alma prosedürü uyguluyor. Eğer yanlış bir şey yaparsak elektrik ısı pompası yanıp ciddi masraflar o doğuruyor. Ee, bunu bilerek hareket edersek eğer elektrik ısı pompasını yıllarca kullanırız.
Süper. Şimdi bu ne kadar süre devirden yapması bekleyeceğiz? Kapağı açık.
Yani bir beş dakika suyun yüksekliğinin azalıp azalmadığına bakıyorum.
Ha, okey.
Yükselmeyecek, azalmayacak yani. Yükselmeyecek ve azalmayacak. Azalırsa su koyacağım, yükselirse su artık silindir kapağında ısınmaya başladı demektir. Şişesinin kapağını kapatacağım.
Şimdi önceki bakımda ben sıfırladım. Buradan değil tabii. Göstergeden sıfırladım. dokuz bin vermişti. Şu an bak
Burada on iki bin verecek çünkü göstergeden sıfırlarsan üç bin kilometre eksik veriyor. Şu an hem F R M'nin içerisine hem anahtar hafızasına
hepsini kodluyor. on iki bin verdi dediğin gibi.
evet on iki bin verecek dedim ya. Ön fren balataları yüzde beş kalmış. Arka bunu biliyorduk zaten. Kaan'la konuşmuştuk. Masrafları bölmek için yapmadık frenleri.
Tamam.
Fren hidro değiştirdik.
Onu sıfırlayalım.
Onu sıfırlayalım. Burada yaklaşan bir araç kontrol servisi var. Ben onu bilerek bırakacağım. Servis lambası yaktığı zaman Kaan bizi arabayı kontrole getirsin.
Getirsin diye. Şu anda çok temiz çalışıyor bu arada abi motor.
Evet, güzel çalışıyor.
Evet dostlarım, şimdi teste çıktık. Motorumuzu da yıkadık. Ve tekrar yağ kaçağı falan var mı? Onların hepsini kontrolünü yaptık. Ve her şey yolunda şu anda gözüken. Sadece büyük ihtimalle termostatı değiştirmemiz gerekecek.
Evet, termostat da karakteristik alan hatası veriyor.
Çünkü bir tek o arıza veriyor. Onu da artık bugün değil, ilerleyen zamanlarda değiştireceğiz.
Daha aşağıda.
Bir gün daha sanayide geçirdik. Kaan'ın F onunu bitirdik. Şimdi size ne değişti parçaların hepsini göstereceğiz. Sadece termostatımız yok ama fiyata dahil. Çünkü bugün artık gün bitti. Bunun işçiliği dahil fiyatını size şöyle göstereceğim. Bütün burada kullandığımız parçalar yazıyor. İşçiliğimizde on bin lira, toplam bu yaptığımız her şeyin maliyeti otuz üç bin beş yüz T L. Kaan'cığım mutlu musun bu fiyattan?
Mutluyum.
Evet arkadaşlar, burada fatura da alabiliyorsunuz, kredi kartı ödeme yapabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Taksitlendirme imkanımız da var. Güler yüzlü ve adam akıllı hizmet alacaksanız işte buradasınız efendim. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.